Bu sözle lezzet katılır. Çok sayıda felsefi ve dini sistem sevgiye önemli bir yer vermiştir. Hristiyanlık insancının, e, inancının kurucusu sevginin müritlerinin temel özelliği olmasını istemiştir. Psikologlar sevildiğini hissetmenin insanın birinci derecedeki duygusal ihtiyacı olduğu sonucuna varmıştır. Sevgi için dağları, denizleri aşar, çölleri yürüyerek geçer ve anlatılmayacak güçlüklere katlanırız. Sevgisiz dağlar aşılmaz, denizler geçilmez, çöller dayanılmaz ve zorluklar yenilmez olur. Yahudilik karşıtı Hristiyan e, Havari Paul sevgiyle güdülenmemiş tüm insan başarılarının sonuçta boş olduğunu söyleyerek sevgiyi yüceltmiştir. İnsanlık oyununun son sahnesinde üç karakterin kalacağını söylemiştir. İnanç, umut ve sevgi. Fakat bunların en önemlisi sevgidir. Eğer sevgi sözcüğünün hem geçmişte hem günümüzde insan yaşamının her yönüne işlediği konusunda anlaşabiliyorsak, bu sözün çok kafa karıştırıcı bir söz olduğu konusunda da birleşiyoruz demektir. Onu bin türlü kullanırız. Sosisli sandviçi seviyorum deriz. Bir saniye sonra annemi seviyorum deriz. Yüzme yapmak, e, yüzme, kayak yapma, avlanma gibi faaliyetleri sevmekten bahsederiz. Yiyecekler, arabalar, evler gibi objeleri severiz. Köpek, kedi, hatta salyangoz gibi hayvanları severiz. Hatta sevginin kendisini severiz. Tüm bunlar yeterince kafa karıştırıcı gelmediyse devam edelim. Davranışı açıklamak için de sevgi sözünü kullanırız. Bunu yaptım çünkü onu seviyorum. Bu açıklama her türlü eylem için yapılır. Bir erkek zina yapar ve bunu sevgi e, diye adlandırır. Diğer taraftan e, bir vaiz buna günah der. Bir alkolün karısı kocanın yarattığı son sahneden kalan parçaları toplar ve buna sevgi der. Fakat bir psikolog bunu karşılıklı bağımlılık diye adlandırır. Ana baba çocuğun tüm isteklerine sevgi diyerek boyun eğer, aile terapisti ise bunu sorumsuz ebeveynlik diye adlandırır. O halde sevme davranışı nedir? Bu kitabın amacı sevgi kelimesini çerçeveleyen karşılıklı gidermek değil, duygusal sağlığımız için esas olan sevgi türüne odaklanmaktır. Çocuk psikologları duygusal açıdan dengeli olması istenen her çocuğun karşılanması gereken belirli temel duygusal gereksinimlere sahip olduğu doğrular. Bu duygusal gereksinimlerden hiçbiri sevgi ve şefkate bir yere ait olduğunu ve isten, istendiğini hissetmeye duyulan gereksinim kadar temel değildir. Yeterli derecede şefkat gösterilince çocuk muhtemelen sorumlu bir yetişkin olarak yetişecektir. Bu sevgi olmazsa duygusal ve sosyal olarak engellenmiş olacaktır. Şu benzetmeyi ilk duyduğumda hoşuma gitmişti. Her çocuğun içinde sevgiyle doldurulmayı bekleyen bir duygu deposu vardır. Bir çocuk gerçekten sevildiğini hissederse normal olarak Gelişecektir. Fakat sevgi deposu boş olduğu zaman çocuk yanlış davranışlarda bulunacaktır. Çocukların yaramazlıklarının çoğuna boş bir sevgi deposundaki hasret yol açar. Çocuk ve gençlerin davranışlarında uzmanlaşmış bir psikiyatrist olan Doktor Ross Campbell dinliyordum. Dinledikçe ofisime gelip bana çocuklarının kötü davranışlarını aktaran yüzlerce ana babayı düşündüm. Hiçbir zaman o çocukların içinde boş bir sevgi deposu olduğunu hayal etmemiştim. Fakat sonuçlarını gözlem, e, gözlerimle gördüğüm onların yaramazlıklarını hissetmediklerini, sevgi arayışının saptırılmış bir şekliydi. Sevgiyi hep yanlış yerlerde, yanlış şekillerde arıyorlardı. Cinsel yolla geçen bir hastalığın yüzünden tedavi gören on üç yaşında Asley adında bir kız vardı. Annesi ve babası mahvolmuştu. Asley'in kızgın, kız, e, kızgınlardı. Ona seks dersi verdikleri için okulunu suçluyorlardı. Bunu ne yaptı diye sorguluyorlardı.